Evet arkadaşlar, ilk yarı bitmek üzere. Trabzonspor'un golü geldi. Tam bu Draguş oyundan çıkmalı diyordum ama Simon Banza'nın asisti servisini geri çevirmedi. Açıkçası denk kuvvetlerin mücadelesi gibi geçiyor. Şimdi golü de yediler. Büyük bir stres altındalar. Zaten bütün dengelerle, yani hem dizilişle hem de sevgili arkadaşlar oyuncularla, yani hem kadroyu değiştirmiş hem dizilişi değiştirmiş. Böyle olunca da tabii doğal olarak Fenerbahçe adına çok sıkıntılı bir ilk yarı oldu. Hoş, gol pozisyonu buldular mı? Buldular. Direkten dönen bir topları var ama Trabzon'un da var. Denk kuvvetlerin mücadelesi şeklinde geçiyor. Yani baktığınızda iki takımın da <coughs> birbirine çok ağır, çok net bir üstünlük kuramadıklarını söyleyebiliriz. Draguş'un neredeyse her pası hatalı. Evet, bence golü atmış olmasına rağmen, bakın golü atmış olmasına rağmen Draguş oyundan çıkmalı. Çünkü Zubkov'un yaptığı o kanat bindirmelerini kesinlikle ve kesinlikle Draguş yapamıyor. Ne adam eksiltebiliyor, çalım atabiliyor, ne de etkili paslar verebiliyor. Savunmaya yardımı da sıkıntılı arkadaşlar. Bir gol daha mı geldi? Kaç kaç arkadaşlar? Bir gol daha geldi demeyin ha. <laughs> Kalpten giderim. Ben zaten Fenerbahçe'nin hiçbir iyi takımı şu kadroyla, şu teknik direktörle, şu oyuncu grubuyla açıkçası yenemeyeceğini düşündüğümü belirtmiştim. Galiba ilk yarı hala daha devam ediyor değil mi? Devam mı ediyor ilk yarı?
Evet, ilk yarı şu an bitti. Ben zaten bu oyun ve bu oyuncu grubuyla Fenerbahçe'nin çok büyük bir üstünlük kuramayacağını düşünüyordum. Maçtan önce atmış olduğumda bir tweet var. Yani Maxim'in topsuz oyunda yok. Görüyorsunuz halı saha topçusu hiçbir şey yapamıyor. Dzeko çok ağır, yaşlı, güçsüz. Tadic statik oynuyor. Orta sahada Szymański, Amrabat, başka Fred. Bunlar da çok yaratıcı futbolcular değiller. Ha, Trabzonspor çok mu oynadı? Hayır. Denk kuvvetlerin mücadelesi gibi geçti ilk yarı. Öyle de bence devam edecek. Hatta Fenerbahçe alacağı risklerle beraber bu karşılaşmayı bence bir iki gol daha yiyip farklı da kaybedebilir. O noktaya doğru gidiyor. Ben Trabzonspor'un savunma kurgusunu beğendim. Yani savunmada hata yapmıyorlar. Malheiro sarı kartı var. Dikkatli olması lazım. Diğer tarafta da yine Okay Yokuşlu, Savic ikilisi gayet güven veriyorlar. Mustafa Eskihellaç'ı hep beğendiğimi söylüyorum arkadaşlar. Merkezde Mendy, Lundstram doğru bir oyun oynuyorlar. Zubkov, Banza etkili ama Draguş golü atmış olmasına rağmen bakın. Bence oyundan çıkmalı Draguş. Çünkü bütün topları rakibe atıyor. Bütün pasları rakibe atıyor. Açıkçası ben onun da oyununu beğenmedim. Tek sen değil Eyüp abi, çoğumuz Trabzonspor yenilmez dedik. <coughs> Evet, yani Trabzonspor'un ya belirli bir oyun kalitesi ve oyuncu kalitesi olan takımlar Fenerbahçe'yi kolay kolay, hakem de maçı etki etmezse kolay kolay Fenerbahçe'yi puan kaybetmezler. Zamanlaman çok iyi dostum. Son dakikalarda Trabzonlu oyuncu koluna çarpan topu yorumlar mısın? Kolu açıktı. Penaltıydı sanki. Kol böyleydi ama sonra şöyle hafif yapıyor. Bilemedim. Yani penaltı da olabilirdi. Ama ne dedik? Trabzonspor'un lobisi Galatasaray kadar zayıf değil dedik. Trabzonspor'un lobisi Galatasaray'dan güçlü dedik. Haklı da çıktık yani. Penaltı mı değil mi bilemiyorum yani. Çok tartışmalı bir pozisyon. Yani kolunu açmasa %100 penaltı değil. Kolunu hafiften açıyor. Kolunu açtığı için de bir yorum yapamıyorum. Ama işte Polonyalı hakem izledi, inceledi, araştırdı ve o pozisyonun penaltı olmadığına karar verdi. Yani her zaman Fenerbahçe lehine hata yapılıyordu. Bu bir hataysa bu sefer de aleyhine hata oldu. Bunu da söyleyelim. Kol doğal pozisyonda penaltı olmaz demiş. Emre Ünlü de penaltı değil demiş. O pozisyona penaltı verilmez. Arkadaşlar kol doğal pozisyonda da hafif açıyor. Yani şimdi kolu doğal pozisyonuna aldın. Ama böyle de yapamazsın yani. Kol doğal pozisyonda diye <laughs> şunu açıp da şey gibi, raket gibi kullanamazsın yani.
Zulov demedim zaten. Zubkov dedim. Zubkov çok iyi oynuyor. Açıkçası <clears throat> ben Zubkov'un <coughs> oyununu beğendim. Yani benim ilk yarıda Trabzonspor'da eksik gördüğüm nokta neydi ilk yarıda baktığımızda? Bence Draguş aksadı. Bütün topları rakibe attı. Ne olursa olsun Draguş'un oyundan çıkması gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında da başka şimdilik hamle gerekmiyor gibi. Yani Draguş yerine kim girer? Edin Visca girer ama onu da uyarmak lazım yani. Sen dikkatli oynamak zorundasın. Sen Trabzonspor'un ekmeğini yiyorsun. İyi bir konsantrasyon göstermen lazım ki şimdi Fenerbahçe risk alacak. Şu an Mourinho'nun bütün ezberleri bozuluyor. 3-5-2 denedi, olmadı. Şimdi 4-2-3-1'e döndü. İlk yarıda tam pozisyon üretti ama çok fazla pozisyon da verdi. Djiku sarı kartla oynuyor. Skriniar çok fazla savunmada üzerine yük binmiş durumda. Zubkov, Mert Müldür'ü sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar gelip gelip geçti. Yani ezdi geçti. Mert Müldür yokmuş muamelesi yapıyor Zubkov. Sol kanadı etkili kullanamıyorlar. O kanatta bir problem var. Oraya da bir Visca hamlesi gelirse ben maçın gidişatının iyice Trabzonspor'a döneceğini düşünüyorum. <clears throat> Ozan Tufan girmesin de demiş. Amrabat'ın kırmızısını veremedi Fenerli hakem. Kırmızılık pozisyonu çok yakalayamadım. Ömer Can Eşmeli, Eyüp abi darısı ikinci yarıya ama bunların gidişat sıkıntılı. Şimdi bu şekilde 70'lere 80'lere gelirse tribünlerdeki protestolar da başlayacak. Şu an Volkan yazmıştı. Bu arada Allah'ın adaleti şaşmaz demiş Şef Tuncay. Teşekkür ediyoruz desteği için. Şurada Volkan Kel yayının başında ne yazmıştı bakın. Şurada demiş ki abi iyi yayınlar. Trabzonspor çok kötü. Herkes birbiriyle kavga ediyor. Moraller kötü. Migros'tayım. Önce Ali Koç istifa diye bağırdım. Sonra aşağı indim. Başkan ne yapsın diye bağırdım. <laughs> Allah seni kahretmesin Volkan. Dikkat et. Allah seni kahretmesin. Hem istifa diyor hem de Ali Koç devam diyor. Yapma. Gerek yok. Şöyle bakalım, 60'a kadar gol yemezse Trabzon 1-1 biter maç demiş. Yani 60'a kadar gol yemezse demeyelim de ya maç ortada bir kere, ben size söyleyeyim yani şu skorla Fenerbahçe de soyunma odasına girebilir. Yani Trabzonspor hiç pozisyon vermeyip işte etkili bir oyunla 1-0 öne geçmiş falan değil ki. Yani ben size söyleyeyim. Şu oyun Fenerbahçe'yi de 1-0 ilk yarı önde tamamlamasını sağlayabilirdi. Trabzonspor'un bir avantajı var. Ne kadar bu kadroyu sahada tutar bilemiyorum. Maxim'in halı saha topçusu topsuz oyunda yok. Tadic statik, hareketsiz, topsuz oyunda yok. Dzeko çok ağır kalıyor. Yani takımın defansif anlamda yükü bir kere kanatlar boş, kanatlar yeterince yardım etmiyor. Defansif anlamda yükü Üçüncü bölgede değil, ikinci ve birinci bölgede, pardon, üçüncü ve ikinci bölgede takımın defansif yükü tamamen Szymański, Amrabat ve Fred'in üzerinde. 2 ve 3. bölgede. Birinci bölgede zaten defansif oyuncuları var ama 3 oyuncu şu an topsuz oyunda yok ve Trabzonspor'un en büyük avantajı da bu. Trabzonspor, Banza'yı dışarıda bırakıyorum. Koşan, pres yapan bir takım. Draguş koşuyor. Kaptığı topları çok efektif kullanamıyor. Çok iyi kullanamıyor. Evet doğru. %100 doğru. Ama koşuyor. Zubkov koşuyor. Mendy, Lundstram zaten koşuyor. Açıkçası orta sahada ben Trabzonspor'un çok üstün ve çok presli olduğunu görüyorum. Savunmada hata yapmıyor. Tam böyle puan kaybının yüklendiği bir karşılaşma gibi gözüküyor. Ama bu futbol, bir bakmışsın arka arkaya goller atmış, kazanmış. Hemen yani olay bitti gitti diye de görmemek, bakmamak lazım. Bunu da belirtmiş olalım. <clears throat> Fatih Tok, Trabzon yenilmez bence. Visca ikinci yarı taze kan olur demiş. Halil Duman, <coughs> Eyüp abi sen sezon başından beri Fenerbahçe ile futbol oynamıyor. Fenerbahçe futbol oynamıyor. Büyük takımları yenilemez dedin. Yine haklı çıktın demiş. Evet, yani ben Mourinho'nun oynattığı futbolun bizim oynadığımız futboldan, bizim oynadığımız oyundan çok daha iyi olduğunu düşünmüyorum. Mesela bakın biz de yenildik de. Biz tabii deplasmanda yenildik. Fenerbahçe bu oyunla haftaya Sivas'ı da yenemez. Daha sonraki haftalarda oynayacağı Beşiktaş'ı da yenemez. Ben size söyleyeyim. Hatta belki de bu maç sonrası Mourinho'yu gönderirler. Hele bir de mağlubiyet olursa Mourinho'yu gönderirler bu maç sonrası. Evet, Mithat demiş ki, Mitrandır demiş ki doğru abi, bir bakmışız bir kırmızı bir penaltı 89. dakika 2-1 olur biter demiş. İnşallah olmaz. Gidişat öyle göstermiyor ama <coughs> erkenden de böyle gelin güvey olmamak lazım sevgili arkadaşlar. Fenerbahçe'ye galibiyet girelim, kazansa da kaybetse de sevinelim demiş. Katılıyorum, olabilir. Canlı iddia oynayın ve Fenerbahçe galibiyeti alın, bir deneyin. Kazanırsa Fenerbahçe para kazanırsınız. Kaybederse Galatasaray kazanır. Fenerbahçe yine ağlıyor. Hakem hakem diyor. İşte o penaltı pozisyonunu biraz tartışacaklar, belli oldu. Yani kolunu açıyor mu açmıyor mu, doğal konumunda mı, bu biraz tartışılacak. Mourinho'yu göndermezler Eyüp Bey. Oraya Çünkü Mourinho'yu göndermezler oraya. Çünkü Mourinho futbolu karıştırıyor, federasyonu karıştırıyor. Fenerbahçe'de mutlu bu durumdan demiş Derya Atabey. Biraz düşük cümleler var ama anladım. Yani Mourinho'nun o provokatif söylemleri, Mourinho'nun o ortalığı karıştırıyor olması anladığım kadarıyla senin açından Fenerbahçe'nin avantajına, Fenerbahçe'nin istediği bir şey. Abi elini vicdanına koy, o penaltı bize olsa verirlerdi. O kadar zayıfız. Bak Trabzonspor'a veremedi. Ben bunu söylüyorum zaten. Trabzonspor'un lobisinin bizden çok, çok daha güçlü olduğunu, Trabzonspor'un hakemlerin özellikle şu maç özelinde Trabzonspor'a kolay kolay operasyon çekemeyeceklerini ben söyledim zaten. Anlattım, aktardım. Yani dört büyük takım içerisinde TFF'de prestiji en az olan ve en fazla haksızlık yapılan kulüp Galatasaray. Maalesef ki durum bu. Maalesef tablo bunu gösteriyor. Evet, <clears throat> şu ana kadar hakemlik bir şey yok Caner. Haklısın. Hakemlik hiçbir şey yok. Hakem gayet güzel yönetti. Ne Fenerbahçe'ye kıyak yaptı ne de Trabzonspor'a kıyak yaptı. 65. dakikaya kadar atamazsa Fenerbahçe'nin işi çok zor. Ya Fenerbahçe erken gol bulamazsa, yani ikinci yarı başladı, dakika örnek 63, skor hala 1-0 ise bir kere tribünler karışır. Tribünlerde protestolar başlar. Şenol abi hoş geldin. Şenol abi çok iyi bir Trabzonspor taraftarı. Uzun bir aradan sonra kanalımıza geldi. Kendisini de tebrik ediyorum. İlk yarıda gücünü bilerek oynayan, stratejik, taktiksel oynayan bir Trabzonspor vardı. Nitekim direkten dönen top, Zubkov'la tehlikeli ataklar ve sonucunda gol geldi. Trabzonspor çok stratejik ve taktiksel bir oyun oynuyor. Şenol abi selamlar diyelim ve bu puanlar gelecek gibi görüyorum ben yani. Trabzonspor'un sahadan puan veya puanlarla ayrılacağını düşünüyorum. Bunu tabii şimdi 1-0 iken söylemedik. Bunun tweetini attık arkadaşlar. Hatta böyle kadrolar paylaşıldıktan sonra iki tane tweetim var. Onları da bir ekrana getireyim. Kadro analizi yaparak, kadroların görüntüsüne bakarak önce şunu söyledim dostlar. <clears throat> Evet, like'lar geliyor mu? Sevgili dostlar. Kenan Şahin, haydi uşaklar demiş. Evet, Trabzonlu arkadaşlar. Hadi sizler de izliyorsunuz biliyorum. Yayını beğenelim. Şurada bakın ne demişim. Galatasaray yenilgisi Fenerbahçe sistem ve kadro değiştirtmiş. Mourinho'nun anlaşılan bayağı bir kafası karışık. Çaresizce her şeyi deniyor. Diğer taraftan dörtlü savunma doğru karar olsa da seçtiği oyuncuların yanlış olduğunu düşünüyorum. Tadic, Dzeko ve Maximin'in aynı anda sahada olduğu bir takım topsuz oyunda sıkıntı yaşar. Modern futbol oynayamaz. İzleyip görelim demişim.
Bu bir yorumum. Diğer yorumum da Trabzon'la ilgili. O da şu. Hemen bunu da paylaşayım. Trabzonspor koşan, iyi savunma yapabilecek bir 11 tercihiyle sahada yer alacak. Maximin ve Tadic'in kanatlardaki zafiyetini değerlendirebilirlerse, yardım etmiyorlar ya, yardıma gelmiyorlar. O yüzden Mert Müldür perişan oldu. Draguş da birazcık dikkatli olsa, şu arkadaş birazcık dikkatli olsa <coughs> burada sağ kanada koymuşlar. Solda oynuyor. Birazcık dikkat. Merkez ve solda oynuyor. Birazcık dikkatli olsa Fenerbahçe'nin savunması çökecek. Kanatlardan çökecek. Kanatlardan su alacaklar. Ayrıca Banza'ya atılacak uzun toplar çok kritik. Osimhen gibi indirip saklamayı başarırsa Trabzonspor bu maçı kaybetmez. Hatta kazanabilir. Onu da şimdilik yapamadı. Yani Simon Banza o topları indirip saklamayı çok başarabilmiş, çok yapabilmiş değil. Yedeklerden oyuna girenler pozitif bir etki yaratmazsa, hakem de devreye girmezse Trabzonspor 3'e gidebilir. Ama 80'e kadar skor değişmezlerse hakemler devreye girecek bence. Hakemlerin bu maçta ben devreye girmesini beklemiyorum. Hakemlerin bu maçta. Bu maçın biraz daha hani böyle ortadan Mehmet Türkmen ortadan düdük çalıyor. Biraz daha böyle devam edeceğine inanıyorum. Ama Draguş'un attığı gole bakmadan Draguş'u oyundan çıkartmak lazım. Onu söyleyeyim. Draguş çok aksıyor. Peki ikinci yarıda Trabzonspor'a başarılar diliyoruz. İnşallah hakem de bu iyi performansını devam ettirir. <clears throat> Adil bir maç yönetir. Maç sonunda saat 11.30-12 gibi, saatini tam belirlemedim, kurarım, görürsünüz. İnşallah Trabzonspor kazanırsa tekrardan karşınızda olacağım arkadaşlar. İkinci yarıyı şimdi izlemeye geçebiliriz.